Bursa Terminal. Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kolay gelsin. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Astor Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. Kaptanlarım merhaba. 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. Olsun, ileride olursun canım. Kaptanlarım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Evet, 1 Aralık 2023 Çaylar şirketten. 2 İstanbul Konfor yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Demir TV'ye afiyet olsun efendim.
Teşekkürler kaptanım. Teşekkürler. Kaptanım, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Bugün 17 Ocak 2024. Sakarya VIP Turizm iyi yolculuklar diler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Az Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun.
Az Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler.
Mavinlerimizden.
Teşekkür ederiz. Bugün 17 Ocak 2024. Az Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler. Kaptanım kaçta kalkıyorsunuz? Maraş'a kaçta varıyorsunuz sabah? 6'da. Yani 16 saat pişirmiş oluyor aşağı yukarı. Evet. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım. Çayırağası Turizm iyi yolculuklar diler. Kaçta kalkıyorsunuz kaptanım?
Saat 3'te.
Antep'e kaçta varıyorsunuz?
Sabah saat 7'de.
7'de. Oldu. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım. Çayırağası yılların eskidemediği firma. Bize güven, iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Fındıkkale iyi yolculuklar diler. Karadeniz'in yıldızı Fındıkkale.
Aynen.
Saat 1 İstanbul Konfor. 2 İstanbul Konfor yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Bugün 3 Ocak 2024. İstanbul Kalesi iyi yolculuklar diler. Mustafa Yazıcı'ya selamlar, sevgiler. Sakarya VIP Turizm İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Mardin Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre, Silopi. Mardin Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler. 28 Aralık 2023. Özelbistan iyi yolculuklar diler.
Gel, gel. Gel, dur, çek. Çek.
Özelbistan iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanlarım. Saat kaçta kalkıyorsunuz? 3'te. Ne kadar sürüyor Elbistan'a varmak?
Ne yazıyoruz?
Kaç saat?
Bursa mı?
Bursa Terminal.
Ya beni de çek ya.
Kaçta?
Beni de çek.
Ya şunu da çek.
Beni de çek. Ben garibanım.
Türkiye'nin en iyi firması abi. Özel bir.
Evet. Saat kaçta Elbistan'da oluyorsunuz?
Sabah saat 6'da.
Sabah saat 6'da. Evet.
Sabah saat 5.30'da orada.
Evet. Şimdiden iyi yolculuklar kaptanım.
Teşekkürler.
Özlem Diyarbakır iyi yolculuklar diler. Şimdiden iyi yolculuklar dilerim kaptanım. Saat kaçta varırsınız Diyarbakır'a?
11, 11.
Evet. Sakarya'nın gülü, Sakarya Bip Turizm. Saat 1, Sakarya Bip Turizm. 2, Sakarya Bip Turizm yan yana.
Evet,
DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
Çanakkale yolcuları.
Bugün 3 Ocak 2023. Van Kalesi iyi yolculuklar diler. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. <laughs> Saat 12 Van Kalesi.
Hareket saatini bekliyorum.
Kaçta kaptanım? Kaçta kalkıyorsunuz?
12.30 hareket.
12.30. Kamil Koç. Mengen. Kale Seyahat. İstanbul Kırklareli. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 12. Kamil Koç. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü, Şoförler Gününüz kutlu olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Kamil Koç. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Afyon. Lüks Yalova Seyahat. Gölcük İzmit. Saat 12. Kale Seyahat. İstanbul Kırklareli. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ali Osman Ulusoy. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Unutamadığınız bir anınız var mı?
Teşekkür ederiz. Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler, sağ olun.
Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar.
Ya ben şoför değilim, mavinim, mavi, mavi.
Olsun. Geleceğin şoförü.
Yok ya.
<laughs> Adıyaman Ünal Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun kardeşim, Allah razı olsun.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
İstanbul Konfor. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. İki Efe Tur yan yana. İzmit, Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Hem dua ediyorum hem...
30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Kaptanım unutamadığınız bir anınız var mı?
Olmaz mı be?
Dinleyelim.
Hangi birini anlatayım?
En güzelini.
En güzeli yok. En güzeli bir sen ben.
<laughs> Teşekkür ederim kaptanım. Nice nice mutlu kaptanlıklara.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi yolculuklar kaptanlarım. Kaptanım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. 30 Kasım. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 13.45 Başkent Turizm iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun kaptanım. İyi yolculuklar. Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Buyurun kaptanım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim beyefendi. Kaptanlarım.
30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Evet. Seviyoruz canım benim. Senin de dünya günü mutlu.
Sağ ol. Çayır Ağası.
Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, İzmir, Salihli, Sarayköy, Denizli. Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ali Osman Ulusoy. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Ankara, Çorum, Çanakkale.
Evet.
Bandırma, Çanakkale. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kamil Koç. Karacabey, Bandırma, Çanakkale, Geyikli, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, İzmir. Kamil Koç, Ayvalık, Menemen, Dikili.
Hadi abi tamam sen gel geri abi. Gel geri abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Bursa'dan selamlar, sevgiler. Özlem Diyarbakır, Eskişehir, Ankara, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Ergani, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 13.45. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara. DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
Vallahi ya. Evet, Başkent Turizm Bursa Ankara. 1,5 Bursa Ankara.
İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm, İstanbul. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara. DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal.